Tut tut tut.
Kollarını tut bak. Orada kulpları var, evet. Haydi bakalım. Görüşürüz Eylül. Güzel mi? Ay aşkım dikkat. Ay Eylül. <laughs>
Bir atla.
Hadi bir daha tekrar.
Hadi bin. Binmeyecek misin? Bin.
Hayır hayır. Benim zaten düşüyorsun bak. Hadi. Aşkım bırakma. Allah korusun taşlara gelir. Eylül görüşürüz. Buradan bırakalım Eylül'ü. Antalya'ya gitsin. Olur mu Eylül? Unicorn Antalya'ya gidecek misin? Adayı da arkasına bindirelim.
Ada gel. Hadi bin buraya gel.
Neden? Korktum. <laughs>
E, bunu ne yapacağız şimdi? He?